Selamlar sevgili dostlar. Bu videomda sizlere Photoshop CS6'da nasıl outro yani end screen, finish ekranı yani videonun sonunda çıkan o kartlar falan, onları nasıl yapacağımızı göstereceğim. Biraz zor bunun yapımı, uğraş gerektiriyor ama ben size temel şeyler anlatınca çok kolay olacak. Dilerseniz videoya hemen geçelim. Öncelikle programımızı açıyoruz. Bu programı nasıl ücretsiz bir şekilde indirebileceğimizi şu kartlar kısmında çıkması lazım. Onun da videosu var. Hemen gidip oradan izleyip kurabilirsiniz. Çok kolay bir kurulumu var arkadaşlar. Öncelikle dosya, yeni, <clears throat> buradan aşağıda arka plan içeriğine transparan yapıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sizde genelde özeldir bu. Transparan yapıyorsunuz arkadaşlar. Transparan. Sonra 1920 1080 piksel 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 santimetre. Tamam diyoruz. Kuruyoruz bunu. Şöyle bir ekran gelecek karşımıza. Bunu biraz yakınlaştırıyoruz ve şuradan arkadaşlar bu degrade aracı olarak kalmıştır size büyük ihtimalle. Bunu boya kovası aracı olarak seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sol klik yapıyorsunuz ve bu boyuyor. Ardından arkadaşlar şuradan dikdörtgen aracına geliyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz ve verdiğim değerleri giriyorsunuz arkadaşlar. 640K 365 olması lazım. Hemen 640 365. Tamamdır. Tamam diyoruz. Bunu oluşturduk ya arkadaşlar. Şuradan gelip rengini de seçebiliriz. Dolguyu istemiyoruz. Konturdan hangi renk? Diyelim ki ben mavi istiyorum. Açık mavi. Açık mavi olmalı. Bu çok hoş oluyor. Ama küçük gözüküyor. Buradan boyutunu ayarlayabiliriz arkadaşlar. 7 yapıyoruz. Enter'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi daha büyük oldu. Buradan arkadaşlar şunu konumlandırıyoruz ve bir tane daha oluşturuyoruz bundan. Katmanı çoğaltıyoruz. Bunu dikdörtgen 2 yapıyorum. Tamam'a basıyorum ve aynısından bir tane daha oluştu. Ardından arkadaşlar yazı kısmına geliyoruz. Yazı yazacağız. Buraya dilerseniz kendi isminizi yazabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Bunu biraz büyük yapacağım. Örneğin bunu 150 yapacağım ben. Kendi ismim daha büyük gözüksün. Şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve <clears throat> buraya da 75 yapacağız bunu. 75. Rengini değiştirebiliriz. Buradan kırmızı yapabiliriz. Pembe yapabiliriz. Pembe yapalım isterseniz. İzlediğiniz için şöyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Ardından şunu yapıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bunu yazdık. Bunu hemen konumlandırıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Buradan geliyoruz. Bunun rengi güzel olmadı örneğin. Şöyle bunu yeşil yapalım diyelim ki. Aynı şekilde burayı da yeşil yapalım. Aynen öyle. Arkadaşlar arka plan ayarlamayı göstereceğim şimdi. Buraya kadar yapabilirsiniz. Bunda problem yok. Geliyorsunuz arkadaşlar. Yeni diyorsunuz. Öncelikle pardon, yeni demiyorsunuz. Özür dilerim. Buradan aç diyorsunuz. Burada arkadaşlar ben indirmiştim 1920 1080 piksel wallpaper yazıyorum ve indiriyorum arkadaşlar. Örneğin ben şunu yapmak istiyorum. Şu çok hoşuma gitti. Buradan arka plan kısmını kaldırıyorum. Buraya getiriyorum. Sürükleyip CTRL T'ye basıyorum arkadaşlar. Şunları etkinleştiriyorum. Benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Daha güzel olur. Bu katman 2'yi şuraya taşıyorum arkadaşlar. Şimdi yazılar gözükmüyor diyeceksiniz. Buradan filtre, bulanıklaştır ve mercek bulanıklığını seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar şu kısmı 25 olması lazım. Tamama basıyoruz ve gördüğünüz gibi daha şık duruyor. Buradan rengini ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Diyelim ki kırmızı olmadı. Hangisi gözükür daha güzel, böyle net bir şekilde gözükür. Hemen bakıyorum. Şu daha hoş durdu. Şöyle bunu da aynı renk yapalım. Ardından bunlara bir şey verelim arkadaşlar. Kontur. Şuradan aynen. Gölge verelim bir tane de. Daha net olacak. Buradan bunu da aynı şekilde kontur veriyoruz. <clears throat> Böyle daha güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Aşağı tarafa sosyal medyanızı eklemek istersiniz ki isterseniz PNG'leri buluyorsunuz. Instagram PNG, Twitter PNG, Facebook PNG. Hangisini isterseniz artık Tumblr kullanıyorsanız Tumblr PNG'sini bulursunuz. O şekilde gene aynı sistemde yapabilirsiniz. Ben temel şekilde anlatmayı hedefledim. Yaptığımı da düşünüyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Outro yapımı bu kadardı. Çok basit ve güzel, sade, yani çok güzel gözüküyor bence. Daha özenli olursanız daha güzel şeyler ortaya çıkacaktır. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Stop.